Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Şimdiki e, serimizin adı Survivor Series diye geçeceğim. E, serimizde yirmi dört saat boyunca bir şeyleri yiyerek, sadece onu yiyerek, ana ürün olarak yiyerek tabi, e, hayatta kalmaya çalışacağım. Yani yirmi dört saat onu yiyeceğim sadece. Bugün de yiyeceğim ürün e, yulaf, yulaf ezmesi. Şu an akşam saatlerinde, saat dokuz civarı. E, İlk öğünümü yemeden önce hemen spora gideceğim. Kaç tane yulafım olduğunu göstereyim sizlere. Nasıl şekilde yiyeceğimi de anlatayım. Ee, burada bir tane sade yulafım var. beş yüz gram. Burada iki yüz yetmiş beş gram çikolatalı yulafım var. Ee, burada da yine beş yüz gram sade yulaf ama şöyle bir bölümü bitmiş şekilde var. Bunlar büyük ihtimalle yeter diye düşünüyorum. İnşallah ilk gün sadece bunları yiyeceğim. Ana ürün olarak ama. Mesela bunlara şey ekleyeceğim. Sütümüz var içeride. Süt ekleyeceğim. Ee, çikolatamız var. Çikolata ekleyeceğim mesela. Her öğünde farklı bir şekilde yemek istiyorum. Ee, dondurma var. Dondurmayla yiyeceğim mesela bir tane de. Ee, yani dondurmaya karıştıracağım falan. Muzumuz var. Ee, kimi öğün sıcak olacak, kimi öğün soğuk olacak. Öyle bir ayarladım kafamda. Bugünlük bacak antrenmanı giriyorum. Yarın antrenmanı gireceğim. Omuz sırt gireceğim. O yüzden şimdilik ben şeye geçiyorum. Ee, bacak antrenmanıma geçiyorum. Bacak antrenmanından sonra ilk öğünde sizlerin karşısında olacağım. Evet arkadaşlar, spordan yeni geldim. Şu çikolatalı müslimizi şöyle biraz katıyoruz. Katacağız katacağız. Biraz fazla olması gerekiyor öğünümüzün çünkü akşam öğünüm bu benim. Şimdi biraz koyduk. Üstüne şöyle yine de çikolatayla besliyoruz biraz. Hafif besledikten sonra üstüne bir katman daha ekleyeceğiz. Arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Bunu sıcak su eklettireceğim aşağıdan gelip. Kıvamını alması için. Bu kadar yeter mi bilmiyorum. Hatta ne olur ne olmaz.
Çünkü akşam öğün bunu bitirmem lazım. Daha hepsini kullanalım. Bu kutunun hepsini bu öğünde yiyeyim. Evet arkadaşlar, su eklettikten sonraki hali yulafımızın böyle oldu. Spordan sonra çok kötü kokuyor. İlk defa suyla içeceğim, yiyeceğim. Daha önce hep sütle yiyordum ya da kuru yiyordum. Ve hiç iç açıcı durmuyor. Biraz daha yumuşamasını bekliyorum. Yumuşadıktan sonra hemen yiyeceğim. Bütün poşeti boşalttık. Ne kadar kokusu iç açıcı gelmese de bilgisayardan video izleyerek bunu yemeye çalışacağım. Çok kötü. <clears throat> Sıcak suyla bir daha hayatta yapmam. Acayip kötü, bunu bitirebileceğimi de sanmıyorum zaten. Şimdi elime bir miktar kolayla bir miktar muz aldım. Ve tadı çok kötü, bastırmak için bir şeyler yapmak için hem de aynı zamanda YouTube'dan ee, falan bir şeyler izlemek istiyorum. Çok kötü abi, çok kötü. Bunu nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Bunu yıkamam gerekiyor. Kola gibi keskin bir şeyle tadını ezmek istiyorum ama çok kötü. Hayatımda yediğim en iğrenç şey. Açıkçası bitiremeyeceğimi de düşünüyorum bunu. Başladığım andan itibaren çok zorlanıyorum. Açım ama böyle sıcak suda hayatta pişmez. Mikrofonu takmayı unutmuşum. Öyle bir sorun oldu. Hemen gördüm ve taktım. Şimdi böyle hala duruyor ya. Hiç gitmedi. Önce bir tadına baksaydım da az yapsaydım keşke. Büyük ihtimalle yapılan su kireçli suydu. Oradan aldığım su. Sıcak su. Kireç tadını da alabiliyorum. Çok kötü. Yemekle yememek arasında bir şeydeyim yani. Yersem çok kötü olacağımı biliyorum. Yemezsem karnım acıktığında yine bir sürü yulafım var. Yerim yani her türlü. Soğuk sütle mükemmel gider. Dondurmayla mükemmel gider. Öyle yemeği çok seviyorum ama bu, bu inanılmaz kötü. Çikolata ziyan oldu şimdi.
Evet arkadaşlar, bunu dökme kararı aldım şu an. Şu an aldım bu kararı. Acayip midem bulandırdı. Acıktığım öğünde yeniden yiyecek kadar çok yulafım var zaten. Onları soğuk sütle falan mükemmel yaparım. Ee, dondurma veya yoğurtla da mükemmel gider. O yüzden bunu burada bırakmak en iyisi. Hiçbir şey olmadan. Yoksa hiç devam edemeyeceğim. Olmadı yarın da yetmezse zaten yeni paket alırım. Ama zaten bayağı çok var yani bunlar. Yeter, yeter diye düşünüyorum. Yanına ekleyeceğim ek besinlerle de çok doyurucu olacaklardır. Bunun yerine bunu yedikten yarım saat bir saat sonra yeni bir öğün yapacağım. O zaman yerim. Şu an midem çok kötü bozdu bu. O zamana kadar görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar, üstünden bir saat falan geçti o saçma öğün. Ee, döktüm tabii ki onu. Sonra şimdi şöyle bir şey yapacağız. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yermiş derler ya. Ee, daha az yapmaya çalışacağım. Az az yapıp yemeye çalışacağım. Karnım şu an çok aç. Evet, şöyle dondurmamızı alıyoruz. Bildiğiniz her yerde satılan en çok alınan dondurma tipi. Biraz buzdolabında hafif erimiş, hafif değil bayağı erimiş. Böyle birazcık ekleyin. Çok fazla eklemek istemiyorum şu an. Hafif deneyeceğim. Ondan sonra eklersem eklerim. Hemen üstüne de yulafımızı döküyoruz. Açıl. Bak. Yulafımızdan döküyoruz. Yulafı çok koymaya dikkat ediyoruz biraz şeyden. Kuru şekilde de yerdim de zaten. Yulaf ben. Şöyle hafif hafif ekleyerek bu şekilde bir bulamaç gibi bir şey yaptık. Sıcak tüketilmemesi gereken bir şey yulaf. Artık adım kadar eminim. Belki başka yöntemleri vardır bilmiyorum ama. Şimdi hemen yemeye başlıyorum. Şu şekilde gördüğünüz üzere. Azıcık azıcık yapayım da. İşte bu. Bu güzel böyle. Ama aynı zamanda bir şeyler açacağım. Videolar izleyeceğim. Yerken.
Bayağı da yiyorum lan.
Biraz biraz koyarak devam edeceğim. Şimdi biraz video izleyeceğim. Öyle takılacağım. Biraz sonra birazdan yine yerim. Onu da çekerim videoya. Şimdi burada dursun. Hala açım bitmedi ve yine yaptım şöyle dondurmadan. Şöyle bir daha yiyeceğim biraz daha. Onu yiyip sabah kahvaltısına gideceğim ama sadece yoğurt alacağım falan. Yanına içecek falan alırsam alırım. Yoğurtla birlikte kahvaltı yapmayı düşünüyorum yulafı. Öyle yani. Şöyle tüketeyim. Geç başladım. Yulafım, yoğurdum var. Bir de muz var, çikita muz. Yulafı <laughs> üstüne ekleyeceğim biraz. Öyle öyle yiyeceğim biraz biraz. Çok açım. Ve doyurmuyor açıkçası.
Son öğünümüzü hazırlayacağız artık. Şimdi spora gideceğiz hemen. Son öğünümüz çok basit olacak yani. En basit şey dökeceğiz önce. Böyle dök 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 dök. Son öğün. Bunu buzluğa atacağım. Ben de salona gideceğim. Çalıştıktan sonra gelip bunu yiyeceğim. Ve hepsini döktük. Sütümüzü açalım. Hatta öncesinde muzlarımızı şöyle bir güzel içine sadece atacağım şöyle yani. Hiç bir bıçak falan da alsaydım keşke diyorum da. Şöyle böl böl at. Hiç uğraşamayacağım. Çok çok enerjisizim. Yani yulaf yerseniz bir gün boyunca sadece enerjisiz olursunuz yani. Hiç enerjim yok gibi. Protein, ne kadar protein var acaba içinde? Var mı yani ya da? Protein olarak da büyük ihtimalle hiç besleyici olmadığını düşünüyorum. Oo. Full on dört gram protein yüz gramında. İyiymiş aslında. Yani beklediğimden çok yüksek. Evet, şöyle muzları içine kıyacağız. Olanın. Şöyle şöyle şöyle. Sütümüzü ekleyeceğiz. Çok basit. Önemli olan soğuk soğuk yiyeceğiz yani, buzdolabından çıktığı gibi serin serin. Yulafları da buzdolabındayken şey edecek, e, soğuyacak. Umarız yani. Yani soğuyacak dedim, şey edecek. E, yulafları buzdolabındayken şey edecek, soğuktan dolayı e, yumuşayacak biraz. Şöyle bir öğün. Biraz bol sulu. Ya sütlü ama olsun yani, güzel olur. Severim zaten. Hemen buzdolabına atıyorum ve spora doğru yol alıyoruz. Yeniden merhabalar. Ee, benim planım şeyde e, spor yapmaktı, sonra gelip yemek. Bugün spor yapamadım. Neden diye soracak olursanız çok kötü bir enerjim vardı. Zaten akşam yemeğini de yedim yirmi dört saat geçtikten sonra. Spor yapamadım, gidemedim. Bir de Türkiye'nin maçı vardı, onu izledim. Vakit de bulamadım. Ve çok enerjim düşüktü. yirmi dört saat dolduktan sonra ise hemen yemek yedim. Başka bir yemek yedim çünkü çok kötü gaz yapıyordu ve çok kötü yapıyordu. O yüzden son öğünümüz de dolapta kaldı. Onu da şurada biraz yiyeceğim.
Zaten yirmi dört saat boyunca sadece yulaf yedim yani. Ve alt tavanı donmuş. Orayı yiyemeyeceğim herhalde şu anda. Çok donmuş. Buz gibi ve gayet iyi. En güzel böyle yenir zaten yulaf. Bence en, en güzel yöntem bu yani. Videoyu da burada bitirmek istiyorum. Bu arada kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Çok ihtiyacımız var. Videolara beğeni veya yorumlarınız olur. Onlar da çok önemli bizim için. Ee, şu an büyümeye çalışan bir kanalım yeniden. Ee, yeni seriler yolda. Hatta çektiğim seriler de var. Onlar da gelecek. Ee, daha da iyilerini yapmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.